Yine bu ne lan? Hıyara bak. Gelip hem benim süper gücümü alıyor hem de beni öldürüyor. Hıyar seni, hıyar, ulan hıyar. Baba hadi bana para diyorsun ya. Şimşek abi bize bakıyor, biz ona. Aa. Lan dur, yanlışlıkla cüzdan kullandık. dört bin dolar. Falan deyip ikinci makine alalım. Lan bir git bir git. Oo baba. Kontrol edemiyoruz güçte çok. Yani bu bizim gücümüz değil. Biz güçlü değiliz çünkü neden de? Kontrolsüz güç, güç değiliz. Çok güzel söylemişler. Kim söyledi ama bilmiyorum, ben de bir yerden çaldım. Hani yapmayın, her bir yerden çalmıştım. Maalesef çaldım ama çok güzel söz lan. Düşünceniz kontrolsüz güç, güç değildir yani. Evet. Hadi bakayım money ver. Bana money ver, money. Money ver, money sekiz bin. Oğlum gidip adamlar öldürmek istiyorum, gidip paramparça etmek istiyorum, gidip dilim dilim doğramak istiyorum ama olmuyor, olmuyor. Yani gücümüzü kontrol edemiyoruz. Yani C istediğim gücümüzü kontrol edemiyoruz ve gücümüz fazla yok. iki üç tane var. dört tane de olabilir. Evet. üç bin bak. Ama insan evinde para, para basma makinesi var. Şey çok yavaş basıyor ama şey olur mu ya? Evinde para basıyorsun sen oğlum. Lan lan beni satacaklar hıyar. Oğlum ben satılık değilim lan. Ben satılık değilim. Niye beni satıyorsun oğlum? Lan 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 Allah Allah beni satacaklar hıyar. Lan git. Lan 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 lan. Aa evet. Hadi hadi hadi. Lan hadi. Evet. Ne oldu lan? Dur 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 bir dakika abi bir dakika abi bir dakika tamam. Dur şimdi sen şunun üstüne çık. Ben de bunun üstüne çıkayım. Ay, öyle değil ya. Dur parkur yapmaya deneyeceğim. Şunu öyle iti hızlandırmış da olabilirim, tam bilmiyorum. Sıkılmayın. Lan bir dur dur dur, beni satmaya ne kadar heveslisiniz. Dur. Canım benim. Şunu. Şunu. Şunu şuradan. Heh. Lan. Dur. Heh. Allah Allah. Oğlum, bunların hepsi aynı mı? Hepsi aynı boyutta mı? En büyük aynı şey. Evet. Hepsi, evet, hepsi aynı boyuttaymış lan. Tüh. Tüh be. Onlar küçük değil. Bunlar iyi. Bunlar biraz daha uzun. Evet. Bunlar küçük de hıyarlar. Hıyar sizi hıyar. Hadi oğlum hadi. Bana para ver. Şu para konusu çok sıkıntılı. on altı bin dolar. O otuz bin dolar mı? Of ne diyorsun baba? Baba. O o aman. Lan aman. Lan lan Allah belanı versin. Lan Allah.
Lan Allah belanı versin ya. Gel la. Gel la. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Neredesin oğlum sen? Gel gel gel. Peşinden düştü. Gel. Gel gel. Adamlar beni öldü. Adamlar beni öldü. Gel gel. Oğlum gelsene bir. Allah Allah. Gel oğlum bir gel. Gel sen neyin kafasındasın gel. Gel gel. Batman'a gel. Oğlum o ba Batman benim Batman'ım olacak lan. Batman benim Batman'ım lan. Adam öldü mü? Hıyara bak, bir de, bir de bize sıkıyor. Gel ulan hıyar. Hıyar oğlu hıyar. Lan gel bir gel. Merhaba. Ben buradan kaçayım. Canım çok az. Fırla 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 fırla. Çok güzel, evet. Oğlum tam yeni şu sefer seçiliyor. Çok iyi. Hadi hadi. Hadi evet, buradan maniler de var. Manileri alalım. Alalım baba. otuz dört bin istiyor be. Hey. Hmm. altmış iki bin doksan beş. Lan ne yaptım birader? Of. Var çok var ya. Maalesef yapacağız ya. Edit'i keseceğiz ya. Başka bir şey de yapacağız. Mecbur yapacağız yani, söz verdik sonuçta. Umarım sıkılmazsınız lan. Vallahi billahi ama tek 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 yollayacağım ki. Biraz daha komik olursam belki seversiniz. otuz dört bin dolar. Of be. Oğlum bu tam neylik biliyor musun? Bak güneş de var tepede. Alacaksın baba şurada mangalını. Şuraya o sandalyeni koyacaksın. Mangalını yapacaksın. Etini yiyeceksin. Of tam öyle bir yer. Ve <coughs> ne yapıyorlar? Ne? Ne şey, tam öyle bir yer yemin ederim. Bir de şey, evde bir de paylaşıyorsun. Of hayat senin sanıcı. Yemin ederim öyle olursa çok iyi olur. Ben öyle hayatımı yemin ederim öyle yaşadım yemin ederim. Değil mi boy? Baba mangal yapıyorsun. Keyfin tıkında. Para sıkıntısı yok. Ekonomi sıkıntısı yok. Of çok iyi. Vallahi isterdim yani öyle bir hayat. Öyle bir hayat nerede keşke. Hadi lan. Oğlum değil lan. Geçen sefer değilmişti. O nasıl olmuş lan? Allah belanı versin. Oo. Lan yine kaçma. Dur şimdi flash olalım. Ya Allah bismillah Allahu ekber. Of çok iyi. Evet. Hadi oğlum para bas bana on altı bin dolar. on altı bin dolar para mı lan? Bana daha çok para bas. Daha çok.
Aa öldü. Hıyara bak öldü. Gel gel. Gel gel bak gel. Gelsene lan gel. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel hıyara bak gel. Gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel oğlum gel bakayım gel. Gel gel. Aman dur, gel lan. Gel hıyara bak gel gel. Hıyarcık gelsen lan. Oğlum gel gel. Ha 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 ne oluyor hıyar? Ha. Dur dur aman aman. Makineye zarar vermeyelim sonra. İçeride kalırız falan. Bak gel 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 gel. Ha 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 ha. <coughs> Evet buraları burası kesmiştir çünkü. Ölçü oldu yani. Ufak bir şey. Hastayım ama ne yapayım ya. Vallahi çok hastayım ya. Boğazım ağrıyor boğazım. Onu toğ çekicini almış ya bak. Onu ben de kaldırırım lan. Onu ben de kaldırırım. Onu ben de kaldırırım. Ya ya bak. Hava atıyor bize. Şimdi ben de kaldırırım ne var ya. Allah Allah. Oğlum biz de güçlü insanlarız birader. Hayırdır sana ne oluyor yani? Biz ne zaman dua çektik lan biz? Allah Allah. kırk yedi bin dolar var.